Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Kampımızın tam beşinci gününden, yedi Aralık gününden selamlar diyoruz tekrardan. Yine bomba gibi bir konu anlatımı yapacağız. Bütün hırsımızla, heyecanımızla, hevesimizle sizlere konuları mantıkları ile beraber anlatmaya devam edeceğiz arkadaşlar. İnşallah bakın ben diyorum ya, her zaman söylüyorum bak, kendine inanacaksın, ben yapamam diye düşünmeyeceksin. Ben zaten sana böyle konuların mantıklarını anlata anlata her şeyi anlatacağım, tamam mı? O zaman böyle ne yapıyoruz? Heyecanlıyız, hevesliyiz, böyle dik duruyoruz değil mi? Böyle dikkatlice dinliyoruz. Bir buçukta falan izleyebilirsin. Vakit kaybetmeyelim. Ne yapacağız diye bir bakalım. Ondan sonra konu anlatımımıza başlayalım. Geldik bakalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Sizinle birlikte modern atom teorisinin beşinci bölümünü anlatacağız arkadaşlar. O zaman şöyle bir şurayı ben büyüteyim şöyle. Ne yapacağız bugünkü dersimizde? Uyarılmış hali dünkü videoda yazmıştık ama bugüne attık. Bugün yedi Aralık gününde beşinci bölümü sizlere anlatacağız. O zaman beşinci bölüm küresel simetri, özel dizilimler ve uyarılmış hal diyoruz ve dersimize başlıyoruz. Geldik bakalım o zaman öğretmenim en son nerede kalmıştın? En son şurada kalmıştık, uyarılmış halde. Dün burayı anlatmıştık. Bir önceki sayfayı şöyle açabilirsem. Dün burada örneğimizi çözmüştük. Bugün de ne yapacağız? Uyarılmış halden devam edeceğiz. Artık elektronları dizmeyi, mantığı falan öğrendik diye düşünüyorum. Herhalde bir sıkıntı yoktur. Sıkıntı varsa, anlamadığımız bir yer varsa ne yapabiliriz? Anlatabiliriz arkadaşlar. Yani videoların altına yorum yazabilirsiniz. Ben mümkün olduğunca sizlere sayımız azken dönüş yapmaya çalışacağım, tamam mı? Şimdi neredeyiz? Uyarılmış haldeyiz. Şöyle birazcık burayı büyütebilirim. Şunu da birazcık şöyle yukarı almak istiyorum arkadaşlar. Klavyeyi göremedim. Aynen. Şu şekilde ne yapalım? Devam edelim. Şimdi uyarılmış hal neydi? Uyarılmış hali size şöyle anlatayım ben. Bohr atom modelindeki mantıkla aynı. Bohr atom modelinde yörüngelerimiz vardı. Ben bunları n eşittir bir, n eşittir iki, n eşittir üç gibi veyahut da K, L, M, N gibi tam sayılarla gösteriyordum. Şimdi dışarıdan biz bir elektrona enerji verdiğimizde, yani uyardığımızda bu elektronu ne yapıyordu? Temel halden uyarılmış hale geçiyordu. Ben bu olaya ne diyordum? Absorpsiyon diyordum. Bunları anlatmıştık zaten. Artık T Y T'de anlattık. Modern atom teorisinin başında anlattık. Yani sonra elektron burada durmak istemezdi. Düşük enerjili hale geri dönmek isterdi. Ama bu, burada aldığı enerjiyi ne yapıyordu? Dışarı ışın olarak yayıyordu, değil mi? Yani uyarılmış halden temel hale dönme olayına da ben ne diyordum? Emülsiyon diyordum. Emülsiyon. Şimdi sen bir elektronu yazdın diyelim. Bak şimdi neonu yazdık. bir S iki, iki S iki, iki P altı. Aynı mantıkla ben bu iki P altıdaki tek bir elektrona dışarıdan enerji gönderirsem Buradaki elektronun birini ne yaparım? Bir üst enerji seviyesine uyarabilirim. Bakın buraya da uyarabilirim yani fark etmez, tamam mı? Yani bir üst enerji seviyesine uyardım. Şimdi ne yaptı? Oradaki enerjiyi aslında bir süngerin suyu emmesi gibi absorbe etmek deriz biz. Absorbe etti. Biz bu olaya ne dedik arkadaşlar? Absorpsiyon dedik. Ne yaptı? Temel halden uyarılmış hale geçmiş oldu. Ama elektron buradaki orbitalde durmak istemez. Yani yüksek enerjide olmak istemez. Bu uyarılmış halden temel hale geri döner. O zaman da ne yapar? Aldığı enerjiyi dışarı ışın olarak yayar. Her element için bu yaydığı ışınlar karakteristiktir demiştik. Bu uyarılmış halden temel hale geri dönmesine de, aldığı enerjiyi ışın olarak yayıp geri dönmesine de ne demiştik biz? Emisyon demiştik arkadaşlar. Umarım buranın mantığını çok iyi anlamışsındır. Sen ne yapacaksın? Yani burada senin için önemli olan durum bu. Şunu fark etmen lazım. Mesela neon onu normalde bir S iki, iki S iki, iki P altı diye yazman lazım. Ama genelde bak şunu bile vermez sana. Direkt üç P bir der. Sen buna direkt sorularda yanlış demeyeceksin. Demek ki buradaki bir elektron enerji alarak bir üst enerji seviyesine geçmiş. Tamam mı? Yani bu, yani sana sorularda verirken şöyle verir. Yani sen bir baktın böyle hani normal dizilimden farklı bir dizilim var. O zaman buradaki elektron uyarılmış haldedir diyebiliriz. Yani nereden anlayacağım ben bunu? Şuradaki elektronun normalde burada olması lazım. Ama üç P bir diye vermiş. Sana mesela öncüllerde şey der. Uyarılmış haldedir. Doğru mudur, yanlış mıdır? Sen ne yapacaksın? Buna doğru diyeceksin. Var mı sıkıntı? Harikasın. Şimdi örnek olarak mesela baktım, bir tane örnek yazmışız buraya. Şimdi aşağıdaki atomlardan hangisi uyarılmış haldedir diyor. Şimdi karbon altı. Bak bir S iki, iki S iki, iki P altı. Dünkü derste anlattığımız gibi dizilimde herhangi bir sıkıntı yok. Mesela sodyum on bir. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir. Bunda da bir sıkıntı yok. Yani bunlar uyarılmış halde değil. Berilyum dörde baktım. Bak bir S iki, iki S iki herhangi bir sıkıntı yok. Potasyum on dokuza bakalım. Bak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, beş S bir demiş. Yahu normalde burası beş S mi geliyordu? üç P altıdan sonra dört S bir gelmiyor muydu? O zaman şöyle bak. Bu dört S birdeki bir elektron enerji vererek mesela dört S birden sonra ne gelir? üç D sıfır diyelim. Burada elektron yok. Sonra dört P sıfır diyelim. dört P sıfırdan sonra beş S bir. Yani buradaki bir elektronu ben beş S bire kadar uyarmışım yani burada. Uyarılmış hali soruyordu bana. D seçeneği burada doğru seçenek olmuş olacak. Sadece dikkat etmen gereken bu kadar. Diğerine baktığımızda da skandiyum yirmi bir. Bakın bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D bir. Yani olması gerektiği gibi demiş olduk.
Şimdi gelelim, özel durumlarımız var arkadaşlar. Mesela küresel simetri diyeceğiz. Şurayı birazcık daha şöyle küçültebilirim ben. Hatta şöyle yapayım. Şurayı şöyle birazcık küçülteceğim arkadaşlar. Aynen. Şöyle küçülttüm. Şimdi gelelim bakalım. Küresel simetri kuralım. Atomların son orbitallerinin yarı dolu veya tam dolu olma durumlarıdır. Sen yazacaksın son orbitali Hund kuralına göre dizdiğinde yarı dolu veyahut da tam doluysa buna küresel simetri diyeceksin. Bu durumda atomlar özel bir kararlılık kazanıyor arkadaşlar. Yani konumları gereği hepsi yarı dolu veyahut da tam dolu olduğunda özel bir kararlılık kazanıyor dedik. Elektronlarını koparmak diğer hallere göre daha zor oluyor bu kararlılık durumunda ve tepkimeye girme eğilimleri daha az oluyor. Yani bir atom kararlıysa, küresel simetrikse, yani orbitalleri son orbitali yarı dolu veyahut da tam doluysa buna küresel simetrik bir durum diyoruz. Bir kararlılık halidir bu durum ve diğer atomlara göre tepkimeye girme eğilimleri daha azdır demiş olduk. Mesela L sıfır olunca S orbitali oluyordu. S bir olursa gördüğün gibi mesela M L bir tek sıfır değeri alıyordu. M L neydi? M L eksi L'den artı L'ye kadar değer alıyordu. Bana orbital sayısını veriyordu. Bunları öğrendik artık, tekrar olsun diye bir yandan da yazıyorum bunları. Bakın bu yarı dolu olmuş oldu S bir olunca. O zaman bu küresel simetrik. Yani S, S ile bitiyorsa bir atom her türlü küresel simetrik. S iki oldu mu da buradaki tek orbital bakın Hund kuralına göre yazdığımda tam dolu olmuş oldu. O zaman buna da küresel simetrik demiş olduk. Yani bir atom S bir ve S iki ile biterse küresel simetriktir demiş olduk arkadaşlar. Geldim şimdi diğer hallere bakalım. Şimdi L bir olunca ne oluyordu? L bir olunca da biz bunlara P orbitalleri diyorduk değil mi? L bir P orbitalleriydi. Yani M L'de eksi bir sıfır artı bir, yani bunlarda üç tane orbital vardı. Bak bu üç orbital P üç ile biterse Hund kuralına göre böyle ilk önce teker teker diziyoruz ya. O zaman ne olacaktır? P üç oldu mu küresel simetrik olacaktır. Veyahut da şöyle ilk önce teker teker dizip ondan sonra eşleştirerek yerleştirdiğimizde P altı ile biterse P'lerde üç orbital olduğu için P altı ve P üç durumuyla bitiyorsa bir atom küresel simetriktir demiş olduk. Bak L iki ile bittiğinde L iki D orbitalleriydi ve M L eksi L'den artı L'ye kadar değer alıyordu. D orbitallerinde beş tane orbital vardı demiş olduk. Bakın bu beş orbital ne yapıyordu? Hund kuralına göre ilk önce ben bunları böyle yarı böyle boş orbitalleri dolduracak şekilde aynı yöne döndüğünü belirtecek şekilde oklarla ifade ediyordum. Bu şekilde. Yani D ile biten bir atom D beş ile bitiyorsa küresel simetriktir deriz biz.
Veyahut da mesela burada ilk önce Hund kuralına göre teker teker yerleştirip ondan sonra zıt spinli bir şekilde boşları dolduracak şekilde yerleştirdiğimizde D onla biten bir atom tam dolu olduğu için küresel simetriktir demiş olduk. Bakın L üç olunca F alt kabı oluyordu. M L'de eksi L'den artı L'ye kadar, yani eksi üçten artı üç arasında tam yedi tane değer alıyordu. Bu yedi tane değerde de şöyle diyebiliriz. Hepsini yarı dolu doldurduğumuzda F yedi veyahut da tam dolu yaptığımızda F on dört ile bitiyorsa, ki bunları biz görmeyeceğiz arkadaşlar, küresel simetriktir. Biz S P D orbitallerini göreceğiz sorularda. Müfredatımızda bu kısımlardan sorumluyuz. Şimdi bir alıştırma yazdık buraya. Alıştırmaya baktığımızda aşağıdaki atomların küresel simetrik olup olmama durumlarını belirtiniz diyor. Artık dizilimde bir sıkıntı yaşamamışızdır herhalde. Kalmamıştır. Bak sodyum on bir yazarken bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir şeklinde yazdık. Bak S bir ile bitiyorsa zaten her türlü yarı doludur. S bir ve S iki bitiyorsa o zaman küresel simetri vardır dedik arkadaşlar. Şimdi azot yediye baktık. Bak bir S iki, iki S iki, iki P üç dedik. P'lerde üç tane orbital vardı. O zaman böyle Hund kuralına göre teker teker doldurduğumda hepsi yarı dolu olduğu için küresel simetri vardır dedim. Yapmam gereken bu kadar kolay. Magnezyum on ikiye bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Bak S'ler her türlü tam dolu olduğundan dolayı küresel simetri vardır dedik. Silisyum on dörde bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altıya kadar on oluyordu. üç S iki, üç P iki dedim. Arkadaşlar P'lerde üç orbital vardı. Bu iki elektronu bu üç orbitale yerleştirdiğimde bakın yarı dolu olmadığından dolayı burada küresel simetri yoktur dedim. Yapmam gereken sadece bu kadar, tamam mı? Şimdi bakalım bakalım mangana. Mangan yirmi beşmiş. Bak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki. Buraya kadar yirmi yaptı. üç D beş dedim. D'lerde tam beş tane orbital vardı. Neden? Çünkü L değeri iki idi. M L değeri eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki idi arkadaşlar. Ve bunları böyle Hund kuralına göre yazdığımda yarı dolu olduğunu görüyorum. Yarı dolu olduğundan dolayı küresel simetri vardır dedim. Ya yarı dolu olacak ya tam dolu olacak. Bakın çinko otuzu yazdığımda da bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki. Bak yirmi yaptı. üç D'ye on alıyordu maksimum. O zaman üç D on olunca bu beş orbital tam dolu olacağından dolayı bakın ilk önce böyle boşları dolduracak şekilde, daha sonra da eşleştirecek şekilde bu elektronları buraya yerleştirdiğimde tam dolu olduğundan dolayı küresel simetri vardır demiş oldum. Umarım bunları güzel bir şekilde anlamışsındır arkadaşlar. Yani bir çayımdan yudumlayayım.
Çay önemli. Çay önemli. Özellikle bizim gibi yirmi dört saat böyle ders anlatıyorsan çay çok önemli. Şimdi arkadaşlar, yani burada benim sizden ricam konuların mantıklarını çok iyi anlamanız. Tamam mı? Neden yaptığımızı anlamanız. Bu durumda atomlar özel bir kararlılık kazanıyor. Biz de bu atomların tepkimelerini incelerken bu durumları göz önünde bulundururuz. Yani bir laboratuvara girdiğimizde, bu maddeleri tepkimeye sokmak istediğimizde bunlara dikkat ederiz dedik arkadaşlar. Hadi gelin bakalım kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi özel dizilimli atomlar var. Şimdi özel dizilimli atom deyince de bunlar ne hocam? V I P mi yani? Özel deyince. Bak şöyle diyoruz. Şimdi elektron dizilimi aşağıdaki gibi biten atomlar gösterildiği gibi düzeltilir. Şimdi teoriler her zaman doğruyu söylemez arkadaşlar. Yani şöyle bir teori atarsın ortaya. Deney yapıp baktığında o teoriyle deneyin arasında bazı değişiklikler olabilir. Şimdi ben size bunu çok net anlatacağım yine mantığı öğretecek şekilde. Şöyle aşağıki sayfaya gittik. Aynen buradayız arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Bak şimdi. Bu durumun sebebi küresel simetridir. Yani bu şekilde biten atomlar temel haldedir ve kararlıdır. Ne diyoruz hocam? Şimdi bir atom S iki ile S ikiden sonra hani mesela şöyle düşün, mantıken yine veriyorum. Yani gerçekte olan bir şeyden vereyim. Mesela dört S iki üç D dört ile bitti. Yani bak N S iki N eksi bir D dört, yani N dört ise N eksi bir üç. Yani mesela beş S iki, beş S ikiden sonra da dört D gelir. Yani dört D dört ile bitse de olur yani bu. Tamam mı? S iki ve D dört ile bittiğinde bak bakalım dizilime. Şimdi S küresel simetri var bunda. Ama D'lerde küresel simetri yok. Şimdi teori bize diyor ki bunun böyle bitmesi lazım. Biz teoriye göre böyle bitirmemiz gerekiyor. Ama bu durumda olan atomların böyle tabiatın başında bu kurala uymadıklarını, aslında küresel simetriye uymak için ikisinin de bir düzeltme yaptığını görüyoruz. Yani S ikiden bir tane elektron aslında böyle olması gerekirken bizim teorimize göre buraya gitmiş. Yani S bir ve D beş şeklinde bitmiş arkadaşlar. Yani burada da biz S bir ve D beş şeklinde düzelteceğiz. Bunu bir tek S iki ve D dört gördüğümüzde, bir de N S iki ve N eksi bir D dokuz gördüğümüzde, bak S iki D dokuz gördüğümüzde de mesela S'de küresel simetri var. Şimdi buraya var dedik. Ama mesela burada küresel simetri yok. Ama biz buradan bir tane elektronu tutup buraya gönderirsek o zaman bu da şöyle N S bir N eksi bir D on şeklinde biterse, bak şimdi S birde küresel simetri var. D onda da küresel simetri var. Yani aslında bizim teorimiz burada, hani bu durumun sebebi ne hocam? Şöyle diyelim, küresel simetriye uymak için yapıyor ve bir tek bu ikisinde var bak. Bir tek bu ikisinde var. O hani anlatacağım birazdan örnekleri yaptığımda nereye dikkat etmemiz gerektiğini Anlatacağım. Bunlar temel halde, bak buraya yazdım. Bunlar temel halde. Zaten böyle oluşmuşlar. Bizim teorimizin açıklarından biz burada bir düzeltme yapıyoruz. Yani deney yaptığımızda teoriye uymadıklarını bunların görüyoruz. Özel bir kararlılık durumları var. Tepkimeye çok girmek istemiyorlar vesaire vesaire. Bunlar bu şekilde. Yani S iki D dört gördüğümde hemen S'den bir tane alıp D'ye verip S bir D beş şeklinde düzelteceğim. S iki D dokuz gördüğümde de S'den bir tane alıp D'ye hemen gönderip S bir D on şeklinde düzelteceğim. Bunlar temel haldir. Bak uyarılmış hal kararsız haldir. Uyarılmış hal durumu mesela burada en çok bunları karıştırıyorsunuz sorularda. Şimdi burada uyarılmış haldedir dedik ya mesela, hani şuraya geldim. Ben bir atoma enerji ben verdim, yani ben dışarıdan. Enerji gönderdim, uyarılmış hale geçti. Bu durum anlık. Bu elektron burada durmak istemiyor. Yani şöyle diyelim, bir alt, bir alta geldim. Yani sayfalar çok değişiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Bak şimdi bu durumda uyarılmış halde bir atom kararsızdır. Tamam mı? Kararsız. En çok burayla karıştırıyorsun. Küresel simetrik durum kararlı bir durumdur. Atomlar zaten öyle oluşmuştur. Yani bu durum kararlı bir durum. Sakın küresel simetriyle uyarılmış hali sorularda karıştırma diyorum arkadaşlar. Gel bakalım şimdi. Özel dizilimli atomları anlattık. Şöyle demişiz. Krom ve bakır atomlarının elektron dizilimlerini yazınız. Yazalım bakalım öğretmenim. Şimdi krom yirmi dört, tamam mı? Bunu yazdım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Bak buraya kadar ne yapıyor? on, on iki yapıyor. Sonra üç P altı dedim. on sekiz, dört S ikiyi gördüğümde yirmidir arkadaşlar. Şimdi dört tane kaldı ya. O zaman üç D geliyor. üç D'ye de dört yazmalıyım. Bak S iki ve D dört de bittiğinde ne yapıyordu? Bunlar küresel simetriye benzemiyordu yani. Sadece bunlar varken yapıyorum. Bak başka durumlarda bunu yapmıyorum. Yani öğretmenim S iki D üçte falan hayır hayır. Başka hiçbir yerde yok. Ben ne yapacağım? Buradaki bir elektron alıp buraya atacağım. Yani bunlar aslında böyle bitmez. Nasıl biter? dört S bir üç D beş şeklinde biter. Doğrusu budur. Bu uyarılmış bir durum değildir. Bu durumda atom kararlı haldedir. Ne geldi? Bakır yirmi dokuz. Yazdım, bakır yirmi dokuz dedim. Yazıyorum bak. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, yirmi yaptı. üç D'ye de dokuz kaldı bak. S iki D dokuzda bitmez dedik. Böyle olduğunda özel bir durum vardır. dört S bir, üç D on yapacağım. Böyle olduğunda bakın ne yapıyor? İkisi de küresel simetriye uyuyor. Tamam mı? Yani bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlarım. Bak şimdi neye dikkat edeceğiz biz şimdi? Şunu soruyor. Hocam mesela, mesela bir atom S iki, S iki, E, P iki ile bitse. Mesela şimdi S iki ya. Mesela P'de üç tane var. Buradan da iki ile bitti. O zaman diyor mantık kuruyor. Bunu buraya alsak ikisi de küresel simetri olur. Yani mesela üç S iki üç P iki ile bitti. Hayır arkadaşlar, burada falan yok o durum. D orbitallerinin çapları daha büyük olduğundan dolayı orada özel bir durum oluşuyor. Yani sadece S iki ve D dört, S iki ve D dokuz gördüğümde S iki, S bir D beş, S bir D on şeklinde düzelteceğim. Başka hiçbir yerde bunu yapmayacağım. Bak buraya dikkat ediyoruz. Tamam mı hocam? Veyahut da diyor ki S iki mesela P beş ile bitse hocam. Mesela şimdi S'ler böyle ya. P'lerde üç orbital var. Yani böyle geldi, böyle yazdı. O zaman diyor biz buradan bir tane alırız, buraya veririz. Hayır arkadaşlar. Sadece S ve D'de var dedik. Sakın buraya dikkat et. Böyle sınavlarda yapanları gördüm. Şimdi burada bir kalem test etmişiz herhalde. Birazcık şimdi fark ettim bunu arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi aşağıdaki atomlardan hangisi küresel simetrik bir elektron dizilimine sahip değildir diye sormuşuz. Hemen yapalım o zaman. Şimdi azot ne yaptık? bir S iki, iki S iki, iki P üç dedik. P orbitalleri üç taneydi. üçü de yarı dolu olduğu için küresel simetri var. Şimdi krom yirmi dört dediğimde şöyle diyorum. Bak dikkat et. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D dört. S iki D dört gördüğümde bak normalde küresel simetri yok dersin ama burada özel bir durum var. S bir ne yapacağım? üç D dört S bir üç D beş yapacağım. D beş de bittiği için son orbitale baktığımda hepsi yarı dolu olmuş oluyor. Yani krom küresel simetrik bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Azotu bir daha yazmışız. Bu da küresel simetrik yapıya sahip dedik. Şimdi silisyum on dördü yazdım. Bak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P ikidir arkadaşlar. on dört tane elektron yazdım. P'lerde üç orbital vardı. iki tane doldurduğum için bak burada ne oldu? Yarı dolu durum yok burada arkadaşlar. Demek ki küresel simetrik bir yapıya sahip değil. Neon'a bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı dedim. Burada üç tane orbital vardı. Gördüğünüz gibi bunlar ne olmuş oldu? Böyle tam dolu olmuş oldu. Tam doluysa da küresel simetri vardır dedim benim güzel arkadaşlarım ve ne yaptık? Bu videomuzu böyle bitirmiş olduk. Artık anyon ve katyonlarda elektron dizilimleri de, yani iyonlarda elektron dizilimini anlatacağım size ama bunun için yarını beklememiz gerekiyor. Bunu da anlattıktan sonra güzel bir soru çözümü yapacağız. üç dört beş yayınları A Y T Kimya Soru Bankası'ndan. Hadi gelin bakalım nerede kaldık bir işaretleyelim değerli arkadaşlarım. Geldik bakalım ve ne yaptık? Kampımızın beşinci gününde bitirdik arkadaşlar. beşinci gün bugün günlerden yedi Aralık'tı. Çarşamba günüydü. Sizinle birlikte küresel simetri, özel dizilimler ve uyarılmış hali görmüş olduk. Yarın da ne yapacağız? İyonlarda elektron dizilimini anlatıp üç dört beş yayınları A Y T Kimya Soru Bankası'ndan soru çözümü paylaşacağız. Yani yarın iki video var arkadaşlar. Soru çözüm videosu yapacağım. Soruları nasıl çözeceğiz, nasıl göreceğiz, nasıl mantık kuracağız, bunların hepsini anlatacağımı söylemiştim sizlere. Ondan sonra da periyodik sistemi anlatıp ilk bölümü bitirip haftaya da periyodik özellikleri sizlere böyle güzel güzel anlatacağız. Hani videoları çok yapmamın sebebi buydu. Yani kısa kısa böyle ne yapıp sizlere bilgi vermekti amacım. Videoların çok uzamasını istemiyordum. İzlenmelerin de yüksek olması açısından. Ama bak dikkat et. Mantıkları iyi anlayabilirsem, ben sınıfta nasıl anlatıyorsam sizlere o şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bir konu anlatımı olur. Yarın yani sekiz Aralık'ta görüşmek üzere. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar diliyorum.